Hop hop hop. Durun bakalım, durun durun durun. Çocuklar. Siz ne yapıyorsunuz? Çıkarın bakalım şu maskeleri. Ahmet. Çocuklar. Neden kavga ediyorsunuz siz?
Önce onlar başlattı Hicabi abi. Hayalet Akıncı'dan daha güçlü dediler.
Biz de Akıncı hayaleti döver dedik.
Şimdi onlara günlerini göstereceğiz.
Hicabi abi oyuncakçıda Akıncı kostümü kalmamış, biz de ne yapalım, hayalet olduk.
Hadi arkadaşlar saldırın.
Hop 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 hop. Durun bakalım, durun durun. Çocuklar. Bu yaptığınız hiç doğru değil. Siz Akıncı'yı yanlış tanımışsınız. Akıncı kimin daha güçlü olduğunu göstermek için dövüşmez.
Peki ne için kavga eder Hicabi abi?
Akıncı Allah'ın rızasını hak etmek için hareket eder. Akıncı asla hak etmeyen birini dövmez. O yüzden siz de laf olsun diye dövüşmeyin.
Tamam Hicabi abi.
Çocuklar, siz de bu hayalet kostümlerini çıkarın. Hayalet kötü birisi.
Tamam Hicabi abi.
Şimdi güzel güzel oynayın. Birbirinizin canını yakmayın. Anlaşıldı mı? Tamam mı?
Tamam Hicabi abi. Akıncıyız biz Akıncı. Akıncıyız biz Akıncı.
Akıncıyız biz Akıncı.
Hadi çocuklar görüşürüz. Ahmet, güzel oynayın. Vaaza geç kalacağım ya.